Şimdi bugün Adıyaman'ın güzel köşelerinden Gerger'deyiz. Ters lalelere geldik bugün. Bölgemizde birçok yerde var zaten. Biz de bugün zorlu bir yolculuk yaptık ve ters lalelerin olduğu bölgeye geldik. Yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz rakımlı olması lazım burası. Şimdi ters lalelerin şöyle bir özelliği var. yedi yüz metre ile bin yedi yüz metre arasındaki rakımlarda doğal olarak yetişiyor. Bazı insanlar ne yapıyor? Buradaki soğanları söküp evine götürüyor işte. Bir yıl çiçek verdikten sonra diğer yıl hocam işte biz diktik ama çıkmadı tekrar. Şimdi bunlar en az iki ay boyunca soğuk görmesi lazım. Yani üzerine kar yağması lazım veya ciddi bir soğuk görmesi lazım ki soğan uyusun. Ve daha sonra nem ve sıcaklıkla buluşunca bunlar tekrar filizleniyor ve bu gördüğümüz güzellikler doğada kendiliğinden yetişiyor. Biz insanlara düşen şey bu güzellikleri gelip yerinde görmek ve olduğu yerde bırakmak mümkünse. İlla alacaklarsa da bu çiçeklerin e, Haziran başına doğru tohumları oluyor. Zaten bu e, bitki tohumla çoğalan bir bitki. Çiçek daha doğrusu. Tohumlarını alıp e, kendi yörelerinde e, uygun yüksekliklere dikerlerse eminim e, oralarda da yetişecektir. Doğayı korumak, doğayı sevmek lazım. Doğa çünkü herkese lazım. Teşekkürler. Evet, insanlar dokunmayınca dağ taş her yer ters lale. Demek ki en büyük öğütücü insanmış.